Bak şimdi patlatıyorum.
İzinden gidiyorum öğretmenim. Yürürken hizmet için vatana yorulduğunda bayrağı ben alacağım. Öğretmenim seni çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Şimdi bunu dolduracağız.
Bu ne acaba? Ne olacak acaba? Ben biliyorum bu olacağını.
Hadi bir daha.
Ankara memleketim, koyu sarıdır rengim. Isırınca pek yarar diyenlere can.
Otur otur otur. Orada bir sandalye var. Bir tane, bir tane sandalye var. Bir tane sandalye var.
Kutlu olsun bizlere Atatürk'ten hediye. Haydi çocuklar birlikte bugün yirmi üç Nisan. Her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Haydi.
Her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Herkesin bayramını kutluyorum. Merhaba arkadaşlar. Sizi çok özledim. Koronavirüsten korunmak için evden çıkmak yok. Eğer çıkmak istiyorsanız maskesiz, eldivensiz çıkmayın. Öpüşmek yok, sarılmak yok. Hayat eve sığar.